Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bu videodaki gündemimiz kabine toplantısı. Bildiğiniz gibi bugün sabah saat 5 itibariyle tam kapanma bitti ve bugün öğlen saatlerinde, öğleden sonra daha doğrusu kabine toplantısı gerçekleştirilerek bundan sonraki koronavirüsle mücadele kapsamında yol haritası ne olacak, bu belirlenecek arkadaşlar. İş yerleri hangi saatler arasında çalışacak, kafeler, restoranlar hangi saatler arasında açık olacak, turizm sezonu geliyor, turizm sezonunda ülkemiz nasıl olacak, yapılan aşı çalışmaları hakkında genel bir bilgilendirici açıklama bekliyoruz açıkçası arkadaşlar. Akşam kabine toplantısı bittiğinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir basın açıklaması yapacak ve biz de Dalgalı Gündem kanalı olarak basın açıklamasını yakından takip edip sizlere bilgilendirici bir video çekeceğiz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak akşamki kabine toplantısı sonrasında da bilgilendirici videoya hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tabii ki işin eğitim, okullar ve sınavlarla ilgili yönüyle daha çok ilgileniyoruz arkadaşlar. Sizlerin talepleri üzerine. Okullarımız 1 Haziran'a kadar uzaktan eğitime devam edecek. Kabine toplantısında okullarımızla ilgili yeni bir karar çıkacak mı? Ya da ortaokul öğrencilerimizin sınavları iptal olmamıştı ve onlar da sınavların iptal olmasını istiyorlar. Bunun için seslerini yükseltiyorlar, seslerini çıkartıyorlar. Bir etkinlik oluşturuyorlar arkadaşlar. Bizler de onların sesi olmadığını, ortaokul öğrencilerimizin sınavların iptal olma isteklerini buradan bir kez daha söylemiş olalım. Kabine toplantısı sonucunda ortaokul sınavları ile ilgili, okullarımızla ilgili yeni bir karar çıkacak mı? Biz bunu yakından takip edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Akşamki kabine toplantısı bitimindeki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.